İşimiz hakkında 4. ay 5. ay arasında mevsimlik iştir ya, bu devletten ihale girip siter alıyoruz. Ondan sonra kendimize bir tapulu yer buluyoruz. Orayı çekip vatandaşa dağıtım şekilde bir 5-10 aile arasından o şekil 11. aya kadar bu işi öyle üretip satıyoruz yani kendimize yapıyoruz. Yani burada şu anda 10 aile var. 4. ay 15'inde işi geliyoruz. 11. 12. arasında o iklime bağlı. Yani şart geçerse erken bırakıyoruz. Şart geçmedi mi kendimizi ona göre ayarlıyoruz. Ondan sonra gidip herkes memleketinden evi neredeyse Ankara, Mardin nerede olursa gidiyorlar. İş tekrar başlayınca yine aynı şekil geliyoruz yani. Burada 10 aile yani üçer saysa bir işte 30-40 kişi var o şekil. Bir gün topluyoruz, bir gün çatıyoruz. Mesela çatma şey bir yani her bir ocak 15 ile 20-25 gün arasında söküp satıyoruz yani. 10 aile yani her bir aile 5 ton bir ocak çıkarırsa ayda bir 5 ton çıkarabiliyorlar yani. Herkes az çok tanıyorlar. Kömürcüler Ankara'da, Trabzon'da her yere satıyoruz. Onlara toptan olarak kamyon yükleyip gönderiyor, satıyor. Onlar da marketlere. Yani sonuçta hani bozulmayan bir maldır. Bir senede 5-10 senede kalsa bu mal yerinde bir sıkıntısı yok. 25-30 arasında sattığımız malı marketlerde 50-60-100'e kadar da satan var. Herkes yani bu ya şimdi kömür püf noktası herkes yapamaz. Bu ikincisi de zor bir iş. Üçüncüsü de tehlikesi de var. Bilmeyen kişiler şey gibi yani ateş sonuçta ateş adı üstünde.
Emekçiyiz gördüğünüz gibi. Sabah 5, 6 yani akşam da 6 gibi çalışıyoruz zaten. Maksimum çalışmamız böyle oluyor genelde. Böyle yani devrim devrim dönüşüyor bunlar. Bu samandan getiriyoruz, sonra çatıyoruz. Ondan sonrasında saman toprak ile kömür haline getiriyoruz yakarak.
Bu kömürler ne için kullanılıyor?
Mangal kömürü yani dağıtım için. Yani ücret dahilinde oluyor. Mayıs gibi geliyoruz. Yani Kasım, Aralık gibi gidiyoruz.
Eklemek.
Çok zor yani bunu herkese yani yapamaz bu işi. Ailemize destek olmak için çalışıyoruz. Çabamız bu yönde. O kadar. Yani kadınlara söylemek istediğim şey <laughs> biraz hattını bilsinler, çalışmanın değerini bilsinler. O kadar. 18 yaşındayım. Okulu bırakmış bulunmaktayım. Sporcuydum zaten. Bıraktım, aileme şu an çalışıyorum.
22 senedir halalından geçimimizi yaptık. Bazı insanlara sebep olduk. Herkesle beraber çalıştık. Allah'a şükür yani her türlü bir zorluğu bu işi yapıyoruz yani. Herkes bilsin ki kolay ekmek yok. Bu işten böyle bir ekmek yani kazanıyoruz. Yani zor iştir, yapabiliyoruz. Herkese selam.